Merhaba arkadaşlar, ben Kırmızı Top. Biz neredeyiz şu an? Aydayız. Ha, ayda kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ayı kurtarmaya geldik. Bu ne? Bu ne ya? Bu nasıl bir... Wow. Wow. O neydi ya arkadaşlar? O nasıl bir... Beni havalandırdı ama uçtum uzaya doğru. O nasıl bir şeydi? Şimdi arkadaşlar. Aşağı zıplıyorum arkadaşlar. Aşağı zıplıyorum. Aa, ses kaldım arkadaşlar. Vay, bakın. Bakın. Vay, Nereye uçtum ben? Bu nasıl bir şey? Vay, neden ters kaldım ben? Evet, sonunda. Sonunda inebilecek aşağı. Aşağı mı gitmeliyiz? Okula aşağı ötediyor. Bir aşağı bir yukarı ötediyor. Bir aşağı bir yukarı ötediyor. Bence aşağı gitmeliyiz. Nasıl olacak bu iş? Evet, buradan geldik arkadaşlar. Buradan hop topladık. Hepsini açtık. Güzel. Arkadaşlar. Evet. O az kaldı düşmüştüm ya. Uzayın boşluğuna doğru düşmüştüm. Arkadaşlar ben anladığım kadar buradan zıplamamız lazım. O zaman zıplamaya hazır mısınız? Arkadaşlar 3'ten geriye sayıyorum. Siz abone oluyorsunuz. Ben de zıplıyorum, tamam mı? 1, 2 ve 3. Abone oldunuz mu? O zaman zıplıyorum. Allah! Ah, düştüm, indim. Yes. Aa, 2 tane altın kaldı. Altın yıldız kaldı arkadaşlar orada. Ama olsun. Toplarız sonra. Evet arkadaşlar, yeni geldim. Yeni seviyeye geldik. 57. seviyede ayı kurtarma yolunda ilerliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu oklar var ya, nasıl ayın uzayın boşluğuna doğru atıyor beni. Şimdi bir bakalım bu tehlikeli. O altı nasıl alacağız? Uçtuk gittik yine uzayın boşluğuna doğru. Ya bu nasıl bir bölüm ya? Burada böyle. Burada böyle. Burada böyle. Evet. Şimdi hop. Aa, aşağı doğru düştük. Ne yapacağız? Aşağı mı ineceğiz? Arkadaşlar bu bölüm ben arkadaşlar ben böyle sıkıştım kaldım ya. Yardım edin ya. Bir like atın ya arkadaşlar ya. Bir like atın ya. Yalvarıyorum ya. Bir like atın. Şimdi arkadaşlar nasıl yapacağız ya? Şimdi like attıysanız devam ediyoruz. Bu bölümde sıkışık kaldık. Bakalım nasıl olacak?
Buradan da böyle. Buradan da hop böyle. Şimdi buradan böyle. Ay, yok yok. Acele ettir. Ben anladım, buradan böyle iniyoruz. Bunun altına girmeliyiz, altına girmeliyiz. Bunun altına girmeliyiz. Çabuk ola. Evet, girdik. Şimdi buradan da böyle buraya çıkmak zorundayız. Evet, bu altından da şimdi buradan aşağı inmek zorundayız yine. Tam atmalıyız kendimizi oraya. Evet, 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 yes, yes, yes arkadaşlar. Like'ınız beni güçlü yaptı, ben geçtim oraya. Aferin bana. Ben kırmızı top, ben kırmızı top. Arkadaşlar ben bu bölüm çok korkuyorum ya. Uzayın boşluğuna doğru gitmek istemiyorum. Hop gitti. Lazer. Lazer. Aa! Arkadaşlar kafanız karışmasın. Bu bölümde atıyor atıyor, lazer de patladı. Arkadaşlar bu bölümde kafanız karışmasın. Telefonu çevirmeyin veya televizyonu çevirmeyin. Bu bölüm sadece böyle. Ah yes. Oh. At bakalım bir tane daha. At bakalım. Aa, arkadaşlar. Yeniden başladım ya. Hayır. Şey yapmayın. Bu bölüm böyle. Yani televizyonu, telefonu çevirmeyin. Ah, patladı. Bu televizyonu, telefonu çevirmeyin. Bu bölüm böyle. Doğru diyorsunuz her şeyi. Bir tane daha at. Evet, çok güzel. Şimdi nereye buraya? Arkadaşlar korkuyorum. Bence aşağı doğru gitmek zorundayız. Evet. Arkadaşlar uzayla yolculuk çok güzelmiş de. Onlara dokunmadan geçmeliyiz. Arkadaşlar bu bölüm galiba en zor bölümlerden bir tanesi de. Hadi bakalım lazer adam. At bakalım lazeri. Kara lazer. At lazerini. Patla şimdi. Şimdi sen gel. Ben hepinizi yenebiliyorum. Abi bu bir tane daha at. Bu iki. Evet. Şimdi buraya altın yıldızlarımızı toplayalım. Şimdi buradan böyle. Evet. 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 Şimdi bir deneme yapacağım. Hop. Tamam. Arkadaşlar buraya değmeden, tamam mı? Mavi ışığa değmeden şeyi alıp gitmemiz lazım. Ama değdim ya. Çok çok değdim.
Tamam, bu sefer yapacağız. Bu sefer bana inanın, bu sefer hiç affetmeyeceğim onu. Bu sefer yapacağım. Evet yaptım ya, ben kırmızı top. Ben dünyanın en kırmızı topuyum. Başa geldik. Ne diyor? Yukarı git diyor. Aa, orada durmalıydım ya. Ya arkadaşlar ya, bu bölüm çok zor oldu ya. Nasıl yapacağız? Şimdi 1, 2, 3. Evet. Şimdi 1, 2, 3. O değdim arkadaşlar galiba. Çok çok güzel. Çok güzel. Bu dünya neden böyle ters? Aydayız ya, dünyada değiliz ha. Evet dedik. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi çok uzağa gitmeden çok şey sağa doğru kıvırmamız lazım şimdiden. Evet. Çok güzel. Şimdi buraya değmeden gitmeliyiz. Güzel. Yıldızlarımızı toplayalım. Arkadaşlar ve bu bölümü de geçtik. Yes, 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 yes. Aferin bana. Düşüyorum. Çok uçmadan. O, hayır, hayır, lazer. Çok güzel. Çok güzel. Bu nasıl bir bölüm? Bu nasıl bir bölüm? Dur, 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 dur. Rica ediyorum, dur. Rica ediyorum. Evet. Buradan böyle yapsak. Ah, durduk. Yes. Oh. Şimdi 1, 2, 3. Bakın şimdi 1, 2, 3. Güzel. Şimdi 1, 2, 3. Güzel. Arkadaşlar şimdi bir şeye bakmak istiyorum da. Az kala düşmüştüm. Lazeri kapattık ya. Neden çalışıyor? Her şeyin lazerini kapattık galiba. İşte. İşte. Tamam ya Allah diyelim. Aa, aşı çok gitti. Arkadaşlar bu bölümde buraya kadar canımız bitti. Bir tane bölüm kaldı. Bu bölüm geçtikten sonra boss'la buluşmamız var. Ay boss'uyla. Ay boss'uyla bu buluşmada. Görüşürüz. Bay bay.